Selamlar dostlar, serimizin bu videosunda sizlere Breaker'ı anlatacağım. Breaker o kadar önemli bir konu ki benim bu YouTube kanalımda anlattığım çoğu stratejide Breaker'ı kullanıyoruz. Breaker benim bir işlem kurarken oluşmasını istediğim en temel yapılardan bir tanesi. Çünkü size önceki videolarda anlattığım Fair Value Gap, Likidite ve Order Block bölgelerine fiyat ulaştığı zaman acaba fiyat oradan dönüş sergileyecek mi, işleme girmeli miyim sorusuna en büyük yanıt veren yapılardan bir tanesi Breaker. Grafikler üzerinde dostlar işleme giriş yapacağımız temel bölgelerden bir sürü var. Bir sürü Fair Value Gap, Likidite, Order Block bölgesi var. Bizim biraz ayrıntıya girip bu bölgeleri elden geçirmemiz lazım. Bunu da Breaker'la beraber yapacağız. Bunu yapmazsak iş şuna döner. Ben bir sürü bölgeyi belirlerim ve fiyat oraya geldiği gibi işleme giriş yaparım ve çoğu işlemim çalışmaz ve benim eninde sonunda param tükenir. Dolayısıyla ben Breaker'ı kullanmalıyım ki nerede işleme girmeliyim, nerede işlemden kaçınmalıyım ve stop olmaktan kurtulmalıyım, bu sorunun cevabını yanıtlıyor olacağız. Sizler için hazırladığım bu Breaker videosunu dostlar beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hazırsanız derse başlayalım. İlk olarak fiyatın önemli bir bölgeden dönüş yapıp yapmayacağı konusunda bilgi verir dostlar. Bakın bir önceki dersi de nasıl bitirmiştik biz? Böyle bir ekran görüntüm vardı. Buradaki görüntüde Fair Value Gap'im var, Order Block'um var, Likidite'm var. Burada grafikte çizmediğim farklı bölgelerim var. Bakın buradaki her bir bölgede dostlar breaker oluşuyor mu diye kontrol etmemiz lazım. İkinci maddem kesinlikle bir likidite, Fair Value Gap veya Order Block gibi işleme giriş arayacağımız bir bölgede breaker gözlemlemem gerekiyor dostlar. Peki breaker yapısı nasıl gözüküyor grafikte dostlar? Bunun hakkında konuşacağız ama burada bir parantez açmam gerekiyor. Bakın burada gördüğünüz yapılar breaker yapıları. Üstteki yapım long işlem arayacağınız, aşağıdaki ise short işlem arayacağınız breaker yapısı. Biz ilk videolarda ne dedik? Price Action'ın bir iletişim dili olduğunu söylemiştik ve Breaker'da artık sizin öğrendiğiniz üzere özel bir isim dostlar. Bakın teknik analiz yöntemlerinde bir sürü özel isim var dostlar ve bu bir sürü özel isim genelde görsel olarak aynı şeyi ifade ediyor olabilir. Yani sizin şu anda ekranda gördüğünüz yapılar dostlar, aranızda biraz tecrübeli olanlarınız varsa bu yapıları farklı isimlerle öğrenmiş olabilirler. Buradaki yapıları ikili tepe diye öğrenmiş olabilirsin. İşte Choch olarak, MSB olarak öğrenmiş olabilirsin. Bunlar birer özel isimdir. Özel ismin hiçbir önemi yoktur. Sen istersen buradaki yapılara kendi ismini bile verebilirsin. Önemli olan bu özel ismin grafikte nasıl bir yapıya hitap ettiğidir. Önemli olan görseldir dostlar. Çünkü grafikler tamamen görsellerden oluşur. Bunu değinmek istedim çünkü bu yapıya benzeyen veya bu yapının birebir aynısı olan birçok özel isim var dostlar. Ve Breaker Block da bunlardan bir tanesi. Normal Breaker'la Breaker Block birbirine çok benzeyen yapılar ve piyasada çok fazla Breaker'ı Breaker Block'la ayrı olduğunu düşünen var ama bu böyle değil.
Ben bu derste hem size Breaker anlatacağım hem de Breaker Block'u anlatacağım. Neredeyse ikisi arasında hiçbir fark yok dostlar. İkisinin de temel mantığı aynı şekilde. Şimdi dostlar, Breaker yapısı benim grafiğimde bu şekilde oluşuyor. Tıpkı bir W harfine benziyor dostlar. Aşağıdaki de M harfine benziyor. Bunları görebiliyorsunuz. Ben long arayacağım zaman üstteki Breaker yapısını gözlemlemeliyim. Short arayacağım zaman ise aşağıdaki yapıyı gözlemlemek zorundayım dostlar. Peki Breaker ile Breaker Block arasındaki fark ne? Breaker Block'la Breaker'ın arasındaki en temel fark buradaki swing bölgenin arasında bir order block oluyor olması dostlar. Veya aşağıdaki yapıya baktığınız zaman şurada bir order block var. Bakın fiyat yükseliyor, swing high yapıyor, swing low yapıyor. Burada yükselişi yaparken bir order block'la yapıyor bu yükselişi. Breaker bu şekilde oluşuyor. Yani ikisi arasında neredeyse fark yok dostlar. Ha Breaker kullanmışsınız ha Breaker Block kullanmışsınız, çok farkı yok. Ben dümdüz Breaker kullanmayı tercih ediyorum çünkü ikisinin de neredeyse işleme giriş yaptığımız yer aynı dostlar. Peki bir breaker'ın oluşabilmesi için swing bölgede kesinlikle bir mum kapanışı olması gerekiyor. Bu kural olmazsa orada bir breaker oluşmamıştır. Peki bu maddede ne demek istiyoruz dostlar? Bakın, long arayacağım bir breaker yapısı. Fiyat geldi, bir low yaptı. Bir swing high yaptı, bir swing low yaptı. Breaker'ın tamamlanmış olabilmesi için burada mavi noktayla gösterdiğim swing high bölgesinden dostlar buraya bir çizgi çekiyorsunuz ve fiyatın buradan yükseliş yapıp burada bir mum kapanışı yapmasını istiyoruz. Bu çizginin üzerinde bir mum kapanışı gerçekleşmek zorunda. Sen bu breaker'ı 15 dakikalık grafikte bakıyorsan burada bir çizgi çekeceksin ve 15 dakikalık mumun burada kapanmasını bekleyeceksin. Bu yapıyı izlemen gerekiyor. Mum kapanışını birazdan size örneklerde göstereceğim dostlar. Bakın burada da short arayacağınız bölge, mum kapatması gereken yer buradaki swing low'un alt kısmı olacak. Buradaki breaker blokta da bir fark yok dostlar. Yine buradaki swing high'ın üzerinde mum kapanması gerekiyor. Eğer ki burayı iğne atıyorsa geçerli değil. Eğer ki sen bu breaker'ı 1 saatlikte gözlemlemek istiyorsan ve burada bir çizgi çektiysen burada 1 saatlikte değil de şöyle 5 dakikalıkta, 15 dakikalıkta, 1 dakikalıkta mum kapatması geçerli mi? Hayır, o da değil dostum. Bunların detayına gireceğim birazdan. Short bakacağımız yapılarda aynı dostlar. Dostlar, bu videomuzun sponsoru olan Bybit'in NXPC token'la ilgili yepyeni bir etkinliği var. Bundan size bahsetmek istiyorum. Bu etkinlik 28 Mayıs'a kadar aktif dostlar. İlk adım olarak Bybit'e kaydolup kimlik doğrulaması yaparsanız ve en az 1800 NXPC'lik bir para yatırımı hacmine ulaşan ilk 10.000 kişiden birisi olursanız şu anda size 600 NXPC token hediye ediyor ve şu anda bir NXPC token'ın değeri 2.2 dolar. 600'e çarptığınızda size bunu hediye edecek. Bir diğer etkinlikte dostlar yine 28 Mayıs'a kadar NXPC üzerinde dostlar spot alımlarda en az 500 dolar değerinde işlemler açıyorsanız size yine NXPC hediye edilecek. Ne kadar çok alım satım yaparsanız veya ne kadar büyük bir parayla işlem yaparsanız NXPC ödülleriniz o kadar artacak ve burada da en fazla 14.000 NXPC token kazanabiliyorsunuz dostlar. İlgili linkleri video açıklamasına bırakıyorum. Mesela buradaki örnek dostlar. Mavi daireyle gösterdiğim alana baktığınız zaman dostlar burada bir kırılım yapısı var. Bakın breaker yapıları bir kırılım yapısı olarak geçer. Aşağıya buradaki yapının birebir aynısını çizdim. Swing low, swing high, swing low ve buradaki bir üstteki swing high'ın daha da üzerine gitmesi bir kırılım olarak geçiyor dostlar. Kırılım yapıları diyoruz biz bunlara. Breaker yapısı bir kırılımdır. Ve burada bakın dostlar şu şekilde göstereyim. Mum kapatması gereken yer buradaki swing high'ın üzerinde gösterdiğim çizgidir. Bakın buradaki çizginin üzerinde şurada bir mum kapanışı gelmiş. Bu mum kapanışının gerçekleşiyor olması burada bir breaker yapısının oluştuğunu bana gösteriyor. Bu yapının oluşması demek fiyat buradan %100 olmasa da dönebileceğini gösterebilir. Bunun mantığı şu şekildedir dostlar. Diyelim ki 4 saatlik yükselen bir trendim var. Fiyat belli bir geri çekilme yaptı ve bir yerde artık dönüş yapmaya başlayacak. Dönüş dostlar en başta düşük zaman dilimlerinden başlar. 4 saatlikte bir dönüş olacaksa önce 1 dakikalıkta başlar. Sonra 3 dakikalıkta, 5 dakikalıkta ve bu şekilde ilerler. O yüzden biz breaker'ları her zaman daha düşük zaman dilimlerinde arayacağız. Bunun mantığını da birazdan anlatacağım detaylıca. Dostlar bakın şimdi ekranın sağ üst bölgesine odaklanın. Burada daire aldığım yerin üstte birebir aynısını çizdim. Burası benim breaker'ım. Mavi kesikli çizgimi görüyorsunuz dostlar. Şu anda bu çizgiyi incelediğiniz zaman bu mavi kesikli çizginin altında bir mum kapanışı olmadığını görüyorum ve sadece bir mumun iğnesinin olduğunu görüyorum. Bu geçerli bir breaker yapısı değildir. Eğer ki şu anda grafik bu şekilde ise burada ben bir breaker yok diyorum ama biraz daha grafiğe zaman verirsem, biraz daha grafik ilerlerse ve şu şekilde zamanla birkaç mum sonra gelip buranın altında mum kapatırsa dostlar, evet bu bir geçerli breaker yapısı diyoruz. Yani burada temel mantık ilk seferde çizgiye ilk geldiği yerde mum kapatamıyor. Sadece iğne atıyor. Birkaç mum sonra ise bakın şu mouse'umun olduğu mum da bu çizginin altında bir mum kapanışı gerçekleştiriyor. Bu benim için bir breaker yapısı oluşmuş oluyor. Yani birazcık zaman verirsek burada breaker'ı gözlemleyebiliriz. Breaker'lar önemli bir bölge alındığında düşük zaman diliminde bakılır dostlar. Senaryomuz şu şekilde olmalı ve burada bahsettiğim sıra kesinlikle birebir uygulanması lazım. 1. Trendi belirle. Dostlar bu ilk maddemiz asla ve asla değişmez. Sakın trendi belirlemeden hiçbir zaman işleme girmeyin. Eğer bir grafikte trendi belirleyemiyorsan farklı bir grafiği aç. O grafikte trend belirlemeye başla. Ya da biliyorsunuz trend dersini anlattık. O grafiğe biraz zaman ver. Zamanla trendi belli olacaktır. 2. Likidite, fair value gap, order block ve benzeri bölgeleri belirle dostum. Bakın bir grafiği incelediğimiz zaman şu şekilde birden fazla bölge olacak. Bir bakacaksınız arda arda 4-5 tane mesela fair value gap üst üste binmiş. İşte burada bir likidite bölgem var. Aşağıda farklı bölgelerim var. Bu şekilde göreceksiniz. İlk trendi belirleyeceksin. İkincisi ise belirlediğin zaman diliminde eğer ki sen o trendi 4 saatlikte belirlediysen 4 saatlik zaman diliminde önemli bölgelerini grafikte belirleyeceksin. Eğer ki haftalık yükseliş trendi ise sen gidip de 1 saatlik likidite bölgesini belirlemeye kalkışırsan yanılabilirsin. Çünkü haftalığın yükseliş olması 1 saatliğinde yükseliş olacağı anlamına denk gelmez. Haftalıkta yükselişse haftalık likidite fair value gap'leri belirleyebilirsin long işlem bakmak için. Eğer ki aynı grafikte 1 saatlik grafik düşüş ise düşüş yapısındaki, düşüş trendindeki fair value gap ve likiditeleri short işlem aramak için belirlemen gerekiyor. Buradaki ayrım önemli. Üçüncü olarak ise fiyat bu bölgelere, fair value gap'lere, likiditelere, order bloklara geldiği zaman, ulaştığı zaman sen daha alt zaman dilimlerine iniş yapacaksın. Birazdan sana hangi zaman dilimlerini kullanabileceğini vereceğim. Bu alt zaman dilimlerinde ben bir breaker gözlemlemek isteyeceğim dostlar. Şimdi bakın, buradaki yapıya gelip yakınlaştırdığımı düşünelim. Bu 4 saatlik grafik olsun. 4 saatlik grafiğin mesela trendi nedir dostlar? Bakın grafiğe, yükseliş trendi. Bunu hepiniz söyleyebileceğinizden eminim. Yükseliş trendinde dostlar bölgelerimizi belirledik. İkinci adımı da tamamladık. Ekrandaki bölgeleri görüyorsunuz. Üçüncü adım, buradaki bölgelere düşük zaman dilimlerine in ve incele. 4 saatlik grafikte belirlediğim bölgelere örnek vermek gerekirse dostlar 15 dakikalık grafiğe inip breaker yapısı gözlemlemek isteyebilirim. Buradaki fair value gap ile belirlediğim bölgede mavi ile gösterdiğim gibi bir breaker yapısı gözlemlersem dostlar işleme giriş deneyebilirim. Bir başka senaryoda dostlar fiyat gelip buradaki fair value gap'i alıp burada swing low'unu yapar, swing high'ını yapar. Aa, breaker oluşuyor mu deriz. Buranın üzerinde mum kapatabilirse breaker oluşabilir deriz. Ama fiyat tekrardan bir swing low yapıp tekrardan bir swing high yaptığında ve mavi çizgiyle gösterdiğim yerin üzerinde mum kapatamazsa dostlar burada bir breaker oluşmadı deriz. Oluşmadığı zaman ne yaparız? Buradaki fair value gap bölgesinden işleme girmeyiz. Şimdi günümüzde kullanılan birçok stratejide veya analiz yönteminde dostlar doğru düzgün onay yapıları yok. Breaker gibi bir onay yapısı yok. Şimdi breaker kullanmadığım senaryoda ne oluyor biliyor musunuz dostlar? Bir sürü bölge belirliyoruz. Fair value gap'leri belirliyoruz, likitleri belirliyoruz ve doğal olarak ne yapıyoruz? Buradaki birçok bölgeye alım emri giriyorsunuz ve burada fiyat aşağı doğru indiği zaman sizi stop ediyor. Ve gözlemlediğim kadarıyla birçok stratejide veya işte analiz yönteminde buraya bir emir koyuyorsunuz. İşte fiyat, örnek veriyorum, %3 düşerse stop olacağım diye kendinize kurallar koyuyorsunuz. Baştan sona yanlış dostlar. Breaker kullanmadığım senaryoda bu şekilde. Bir sürü bölge var. Her birine emir koyuyorum. İşte üsttekinden girdim, stop oldum. %3 kaybettim. Alttakinden girdim, %2 stop oldum, kaybettim. Stop olmak bilmeyenler için hatırlatalım. Paranızı kaybetmek ve zararı kes mantığına gelmekte. Risk yönetimi dersinde bunu değineceğim. Şimdi sen breaker kullandığın zaman dostum bu bölgeyi incelediğin zaman ve şu şekilde örnekte de göstereyim dostlar. Şu şekilde fiyatın buraya incelediğin zaman breaker oluşturmazsa şunu demen lazım. Aa, fiyat burada breaker oluşturmadı. Büyük ihtimalle fiyat buradan dönüş sağlamayacak. Ben en azından işlem girmeyerek para kaybetmekten kurtuldum demeni sağlayacak. İşte breaker'ın sana avantajı bu.
Seni para kaybetmekten büyük ölçüde kurtarır. Her oluşan breaker çalışır mı? Hepsi çalışmaz. Ama breaker oluşmadığında da dostlar sizi para kaybetmekten kurtarabilir. Mesela fiyat daha da işte üst bölgede çalışmadı. İndi aşağıya. Buradaki fair value gap'i delip geçti. Delip geçtiyse ben burada breaker gözlemlemeliysem buradaki fair value gap bölgesinden de işleme giriş denemem. Üsttekinde fair value gap'te breaker oluşmadı. Para kaybetmekten kurtuldum. Buradaki fair value gap'ten breaker oluşmadı. Para kaybetmekten yine kurtuldum dostlar. O yüzden kritik bir konu. Fiyat aşağı iniyor dostlar. Fair value gap'i delip geçiyor. Aşağı iniyor ve burada grafiğin rastgele bir yerinde bir maviyle gösterdiğim gibi breaker oluşuyor. Dostlar, grafiğin rastgele bir yerinde oluşan breaker'la işleme giriş yapmayı kesinlikle tercih etmiyoruz. Biz bir breaker'ın altını çizerek söylüyorum. Fair value gap, likidite gibi bölgeleri aldığı gibi oluşmasını isteriz. O bölgeyi delip geçtikten sonra işte saatler sonra breaker oluşturulmasını istemeyiz. Uzun süre sonra breaker oluşturmasını istemeyiz. O bölgeyi mesela aşağıdaki likidite bölgesini almadan bir breaker oluşturmasını istemeyiz. Aldığı gibi oluşturması lazım. Bu likiditeyi de daha da aşağı kırıp daha da aşağı fiyat indikten sonra breaker oluşturmasının benim için hiçbir mantığı yok dostum. Burada gösterdiğim gibi likidite bölgesini aldığı gibi breaker oluşturması benim işleme girmem için en güzel sonuçları verecektir. Şimdi breaker'la beraber aslında işlem kurmayı da öğreniyoruz dostlar. Çünkü bakın burada bir likidite bölgesi alındı ve breaker'ımı oluşturdu. Geldi burada kesikli çizgide mum kapattı. Ben bu kesikli çizgiyi mum kapattıktan sonra birazcık daha sağa uzatıp buradaki seviyeye emir vererek ben bir işleme giriş yapabilirim. Burası mavi çizginin işte sağ tarafta hangi değere denk geldiğini bularak buraya giriş emri verebilirsin. Buradaki fiyattan alım yapabilirsin long yönlü işlem için. Burada breaker'ın alt kısmı senin artık breaker çalışmazsa diye stop koyabileceğin bir yerdir. Yani buradaki breaker'ın çalışmama ihtimali var mı? Var. Çünkü her bir konsept likidite de olsa breaker'da olsa %100 çalışmaz dostlar. Buradaki konseptin de sizi yanıltma ihtimali var. Ben zararı kabulleniyorum. Birazcık hani riske girdim, zarar edebilirim mantığını kabul edip bu breaker'ın altına fiyat inerse ben burada para kaybetmeyi göze alıyorum dediğiniz yer stop bölgesi olarak geçer. Sen bu şekilde bir işlem kurabilirsin. Burada böyle bir işlem kuracağın zaman dostum senin kar alacağın bölgeler likidite bölgeleri olabilir. Ben işlemlerimde likidite bölgelerinden kar alabilirim.
Ben hatırlayın önceki derslerden konsolide bölgelerde bir işlem alıyorsam Fair Value Gap boşluklarının doldurulduğunu biliyorum. Fair Value Gap boşluklarına da kar almak için kullanabilirim. Boşlukta olacak bir şekilde emir koyabilirim. Şu soru çok fazla geliyor. Hocam işte 4 saatlik grafikte likidite belirledik. İşte burada diyelim 15 dakikalıkta breaker oluştu. Ben karımı nereden alacağım? Yani 15 dakikalık grafiğe göre mi alacağım? 4 saatlik grafiğe göre mi alacağım? Dostum 4 saatlik grafik yükselişse yükselmeye muhtemelen devam edecek. Artık o trendin sonunda girmediysen. Devam edeceği için ve yükseliş trendinde hatırlayın dostlar, fiyat sürekli yeni bir swing high yapıyor. Fiyat çok daha yukarı gidiyor. Dolayısıyla ben fiyatta swing high'ları, yani bir diğer deyişle likidite bölgelerini kar almak için kullanabilirim dostum. 5. Bölgeler için ideal breaker aranacak zaman dilimleri dostlar. Haftalık bir likidite belirledin, fair value gap belirledin, fark etmez. İkisinden biri olur, order block olur, fark etmez. Bu bölgeye fiyat ulaştığı zaman 4 saatlik breaker gözlemleyebilirim. Günlük bölge ise 1 saatlik, 4 saatlik likidite bölgemse mesela 15 dakikalık breaker bakabilirim. 1 saatlik bölge ise 5 dakikalık breaker bakabilirim. Bu kısımda verdiğim zaman dilimleri ideal zaman dilimleridir dostlar. Ama şöyle bir serbestlikte olduğunu bahsetmek isterim. Örnek veriyorum, 4 saatlik bir likidite bölgesinde 15 dakikalık ideal dedik ama sen gidip de 5 dakikalık breaker'a da bakabilirsin. 3 dakikalık da bakabilirsin. 1 saatlik breaker'a da bakabilirsin. Burada temel mantık şudur. Burada not kısmında yazdım. Breaker'lar her zaman diliminde bakılabilir. Bakılan zaman dilimi ne kadar düşük ise size sunacağı kar o kadar fazladır. Başta güzeldir. Bu kar mantığı güzeldir. Ama düşük zaman diliminde baktıkça dostlar oluşan breaker'ın çalışmama ihtimali o kadar da fazladır. 1 dakikalık breaker'dan emin ol çok fazla kar alacaksın. Ama 1 dakikalık oluşan o breaker'ın seni yanıltıp para kaybettirmesi çok yüksek ihtimaldir. Ben dengeli bir şekilde işlem kurmak istiyorum dersen biraz daha yüksek zaman diliminde breaker bakmanı şiddetle öneririm. Buradaki bir parantezi açmak isterim dostlar. Hisse senetlerinde breaker'ları dostlar 4 saatin altında aramaya kalkışmayın. Hisse senetleri için de ufak bir tüyo vermek isteyeceğim ilerleyen bölümlerde. Biliyorum aranızda çok fazla hisse senetleriyle ilgilenen, borsayla ilgilenen dostlarımız da var. Onlar için de bir örneğim ilerleyen dakikalarda olacak. Ama şunu söyleyebilirim dostlar, benim 2 adet özel eğitimim var. 27 saat uzunluğunda Udemy eğitimim ve ikinci olarak 30 saat uzunluğunda özel eğitimim var. Özellikle bu özel eğitimde dostlar hisse senetleriyle ilgili tamamen kendi keşfettiğim çok yüksek başarı oranına sahip bir stratejiyi de paylaştım. Bilgi almak isteyenler videonun açıklamasındaki mail adresine yazabilirler dostlar. Not 2, bir bölgede birden fazla zaman diliminde breaker oluşabilir. Bir bölgede işte 4 saatlik fair value gap bölgesinde hem 3 dakikalık breaker hem 15 dakikalık breaker oluşabilir.
Hangisi size en yüksek karı sunar? 3 dakikalık sunar. Hangisini siz stop etme ihtimali fazladır? 3 dakikalık breaker'ın. Hangisi en güvenlidir? 15 dakikalık breaker yapısının. Bu basit ve etkilidir dostlar. Üçüncü notum, Breaker konsepti likidite konseptiyle kullanmanız en güzel sonuçları verir. Hocam ben yeni başladım, biraz bilgim var ya da tecrübe sahibiyim diyorsan ben sana likidite bölgeni kullanmanı tavsiye ederim. Likidite bölgeleri hem order block'tan hem de fair value gap'ten çok daha efektif bir şekilde çalışır. Yani ben güvenli bir şekilde ilerlemek istiyorum. Ben hocam uzun vadede para kazanmak istiyorum. Başarı oranım artsın istiyorum diyorsan likidite bölgelerinden işlem girmeye özen göstermelisin. Buradaki grafiği incelediğimiz zaman dostlar bakın her zaman ilk adımdan başlıyorum. İlk adım yapmadan ikiye asla ama asla geçme. Geçersen stop olacaksın. Bu kadar basit. İlk adım ne? Trendi belirle. Trendim ne? Sol aşağıdan sağ üstte grafik yukarı doğru çıkıyorsa bu bir yükseliş trendidir. İkinci adımım ne? Bu yükseliş trendinde bir önemli bölge belirle. En sonki bölgem dostlar burada bir fair value gap bölgem, mavi çizgiyle gösterdim. Ne biliyorum ben fair value gap'e dair? Fiyat çok güçlü bir şekilde yükseliş yaparken fair value gap'leri çok güzel bir şekilde çalışacağı bilgisini ben size önceki videolarda verdim. Buradaki fair value gap de ona yakışır bir örnek dostlar. Ve aynı mantıkta geçtiğimiz aylarda ben bir video çektim. Aynı mantıkta bir işlem aldım. Onun da videosunu sağ üstte koyacağım. Eğer bu konuyu iyice öğrenmek istiyorsanız izlemenizi öneririm. Aynı grafiği dostlar bakın. Bu grafik yüksek zaman diliminde bir grafik. Bakın sol üstte yazıyor 4 saatlik grafik oldu. 4 saatlik grafikte bölgeyi belirledim ya. Şimdi fiyatın buraya geldiğinde bu bölgeyi alınca alt zaman dilimlerine ineceğim. Örneğin 15 dakikalık ideal demiştik. 5 dakikalığa bakabilirsin, 3'e bakabilirsin, 15 dakika bakabilirsin, 1 saate bakabilirsin. Ben mesela 5 dakikalığa bakacağım şimdi. Karşınıza buna benzer bir grafik çıkacak dostlar. Başta yeni başlayanların kafası karışacaktır. Çünkü bir bakıyorsunuz şurada rastgele bir yerden başlayan bir çizgi var. Şurada çizgiye sanki temas edilmiş ve ilerleyen yerlerde şurada bir daha çizgiye temas edilmiş. Dostlar ben bu bölgeyi, bu çizgiyi daha doğrusu 4 saatlikte belirlediğim için ve alt zaman dilimine indiğim için çizgi sanki böyle boş bir yerden başlıyormuş gibi gözükebilir. Ama bu sizi yanıltmasın. Aslında bu çizgi burada ilk temas ettiği yerden itibaren başlıyor dostlar. Sadece 4 saatlikte belirlediğim bir bölgeyi alt zaman diliminde baktığım için bu şekilde gözüküyor. Yani zamanla ilgili bir kural. O yüzden sakın ve sakın bu bölgede breaker aramayın. Çünkü burası Fair Value Gap'in başladığı yer ve ben bu Fair Value Gap'i burada alındığını görüyorum. Burada alındığı yerde ben bir breaker'ı bakmalıyım. Bakın çizginin değildiği, hani iğneyle mi değecek, mum kapanışıyla mı değecek fark etmez. Bu çizgi yeter ki alınsın. Burayı aldığı gibi breaker gözlemlemem lazım. Ne bu çizginin çok aşağısında ne bu çizgiyi almadan önce.
Ben bu çizgiyi aldıktan sonra burada bir breaker gözlemleyeceğim. Çizgiyi aldığı yerde gözlemlemem lazım. Grafiğin rastgele bir yerinde oluşan bir breaker varsa onu işleme girmek için kullanamam dostlar. Bakın buralara özellikle değiniyorum. Çünkü birçok öğrencim var, birçok eğitimi alan insan var ve bu insanların defalarca anlatmama rağmen hata yaptığını görebiliyorum. Yani burada bölgem var, burada bölgede burada breaker arıyorum ama gidip de bir öğrencinin şurada bir breaker aradığını görebiliyorum. 40.000 defa örneğini vermiş olsam da burada aradığını görebiliyorum. O yüzden sizin de yanılmanızı, para kaybetmenizi istemiyorum. O yüzden bunları tekrar ediyorum. Ben burada bir breaker gözlemlemek isteyeceğim ve burada daire içine aldığım yerde dostlar şu şekilde bir breaker yapım var. Benim mum kapatmasını istediğim yer burası. Bakın şurada çizginin hemen şurada mum kapattığını gözlemleyebiliyorsunuz dostlar. Peki ben burada işleme girmek istesem nasıl bir mantıkla ilerlerim? Mum kapattığı yer burası. Mumu kapattıktan sonra çizgiyi biraz daha sağa kaydırıyorum ve burada bir emir giriyorum dostlar. Buradaki emri hemen 1-2 mum sonra da alabilir. Burada gördüğünüz üzere bir süre sonra da alabilir. Stop'um breaker yapısının en alt kısmı olacak. Hedefleyeceğim yerler ise kar alınabilecek trend yönünde likidite bölgelerim olabilir dostlar. Ve grafiği sağa doğru kaydırdığınız zaman buradaki bölgeleri aldığını görebiliyorsunuz. Peki ben sadece breaker'la mı işleme giriş yapabilirim? Hayır. Ben size order bloğu boşuna anlatmadım dostlar. Order bloklarda sizin daha yüksek kar ödül oranını alabileceğiniz bir işleme giriş yeridir dostlar. Ama buradaki örnekte de gördüğünüz üzere fiyat o order bloğunu almamış. Order block için ne demiştik? Güzel kar sunar ama her zaman fiyat buraya geri çekilme vermeyebilir dostum. Buradaki örnek dostlar. Bakın trendim ne? Düşüş. Burası ne? Likidite bölgem. Aylıkta belirlediğim bir likidite bölgesi. Bakın dostlar, iki ayrı bölge belirledim. Şu soldaki bölgede dostlar fiyatın likidite bölgesine değmediğini görüyorum. Burada değmediği halde oluşturduğu breaker yapısının bir önemi yok. Tamam. Burada bu yapıyı likiditeyi aldıktan sonra ben bir burada kırılım yapısı gözlemlemek isterim dostlar. Bu bir hisse senedi. Hisse senedinde dostlar 4 saatlik grafiğin altına inmeyi tercih etmiyorum. Aslına bakarsanız hisse senetlerinde likidite haricinde bir konsept kullanmayı da tercih etmiyorum. Ama arada sırada Breaker'ı gözlemleyebildiğimiz için bunu size göstermek istiyorum. Birinci adımım ne? Trende bak. Trendim ne? Yükseliş trendi. İkinci adımım birkaç tane bölge belirle. Hisse senetlerini hatırlayın, Fair Value Gap kullanmıyoruz. Likidite bölgelerini kullanmayı tercih ettiğimi söylemiştim. 2 adet likidite bölgesi belirledim. Daha fazla grafikte likidite bölgesi var biliyorum dostlar. Ama ben size şu anda orada breaker yapısı oluşanları göstereceğim. Grafiği bir alt zaman dilimine alıyorum. Hisse senetlerinde dediğim gibi 4 saatin altına inmeyi tercih etmiyorum. Bakın burada geliyor fiyat bölgeyi alıyor. Swing high yapıyor, low yapıyor. Artık ben burada mavi çizginin üzerinde mum kapatmasını bekliyorum. İğne kabul etmiyorum. Burada ilk başta alamıyor. İkincide mum kapatıyor. Çizgiyi biraz daha sağa çekip burada bir işleme giriş koyabilirsiniz. Hedefleyeceğiniz yer dostlar Trend yönünde likidite bölgesi olacak. Bir yandaki örneğe baktığınız zaman bakın burada bir yine likidite bölgem, fiyat geliyor, burada bir breaker oluşturuyor. Her breaker yapısı dostlar dört dörtlük güzel görüntüde oluşmaz. Bu da onlardan bir tanesidir. Net bir şekilde breaker belirlerken swing low, swing high bölgelerini belirleyebilmeniz lazım. Breaker'ı breaker yapan en iyi özelliklerden bir tanesi görsel olarak breaker'ın gerçekten güzel bir yapıya sahip olmasıdır. Bu benim keşfettiğim özelliklerden bir tanesi. Yine burada mum kapatması gerektiği yerde şu şekilde emir atabilirsiniz dostlar. Nereden kar alacağım diye sorarsanız elbette trend yönlü likiditelerden hedeflediğiniz yerden kar alabilirsiniz dostum. Breaker yapısına benzeyen bir de mitigation ismini verdiğimiz yapı var. Görüntü olarak neredeyse aynı dostlar. Çok ufak bir farklılıkları var. İkisinin de temel amacı aynı. İkisi de bir onay yapısı. Yani ben bir likidite bölgesinden mitigation yapısı da gözlemleyebilirim. Breaker'ım önemli, mitigation önemli. İkisi de benim için aynı dostlar. Mitigation'ı bu videoda anlatmayacağım. Geçtiğimiz aylarda dostlar mitigation'ı sıfırdan anlattığım bir videom vardı. Bu oynatma listesine onu ekleyeceğim. Sıfırdan olduğu için ekliyorum. Sıfırdan anlatmıyor olsaydım ekleme gereği duymazdım. Ama Breaker'la tamamen mantığının aynı olduğunu bilmenizi istiyorum. Son olarak hisse senetleriyle ilgili çok fazla soru geldiği için şundan bahsedeceğim. Dostlar, benim hisse senetlerinde kullandığım en önemli konsept likidite konsepti. Bunun harici dostlar kendi özel eğitimimde hisse senetlerine özel tamamen kendi keşfettiğim yüksek başarı oranına sahip bir strateji de paylaştım. Likidite konusu mesela onun içerisinde var. Ama mesela breaker konusu yok. Farklı yöntemler anlatıyorum ve gerçekten de çok güzel bir şekilde çalışıyor. Burada bir parantez açmam gerekiyor. Benim iki adet eğitimim var. Birisi Udemy'deki eğitim. Burada hisse senetlerinden bahsetmiyorum. Ama özel eğitimde hisse senetlerinden bahsediyorum dostlar. Dileyenler bilgi almak için videonun açıklamasındaki mail adresine yazabilir. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim dostlar.